Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bu tekrardan mürdüm eriği, bir, bir diğer adı da bir ton arkadaşlar. Bunu dediğimiz gibi yine bir bahçe sahibi dengesiz bir budama arkadaşlar. Ağaç yani birbirine karışmış. İçe gelen budakları alması gerekiyormuş, alınmamış. Liderimizi bastırmış. Yani liderimiz neredeyse yok edilmiş yani. Şimdi arkadaşlar bunu tekrardan güzelce bir şekilde budaması yapacağız. YouTube kanalımızda takip ederseniz, üye olursanız memnun oluruz arkadaşlar. Yani üyeye ihtiyacımız var. Yani ne kadar çok üye o kadar çok insana ulaşma arkadaşlar. Arkadaşlar yine dış göze gelecek şekilde devamlı bırakacağımız teyiklerimiz arkadaşlar dış göze gelecek şekilde arkadaşlar. Aynı eşitte şekilli budamada aynı boyda mümkün olduğu kadar aynı boyda bırakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buradaki lideri yeni gelen teyik lideri basmış. Yani lider özelliğini yitirmiş. Onun için bunu buradan alıp yeni sürgüne lider yapacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu da böyle çapraz vuracağız. Yani yağmur suyu herhangi bir şey birikmeyecek arkadaşlar. Yani mantari hastalıklara meydan vermemek için her daima çapraz, çilik bir şekilde vurduğumuz zaman burada mantari hastalık olmaz. Bu bu şekilde arkadaşlar. Önceki halinden şu anki halini gördünüz. Dediğim gibi YouTube kanalımızı takip edin. Ne kadar çok beğeni, ne kadar çok yorum olursa bizim için o kadar iyi arkadaşlar. O kadar arkadaşa ulaşabiliriz. Herkese kolay gelsin. Ben Ramazan Güven tekrar.